Gençler merhaba, ben Rusty Sly. Bugün sizlerle Destiny üzerine konuşacağım. Başlık her şeyi açıklıyor. Destiny senin derdin ne? Destiny'nin problemi ne? Bugün biraz bundan bahsedeceğim. Oyun çıkalı neredeyse 2 hafta olacak. Geçtiğimiz hafta salı günü yayınlandı oyun. Ve oyun yayınlandığından bu yana hep aynı soruyu duyuyorum. Destiny'yi alayım mı? Almayayım mı? Oyun iyi mi? Kötü mü? Oynanır mı? PlayStation aldırır mı? Aldırmaz mı? Çünkü niye bunu sorup duruyoruz? Oyunun notları kötü. Metacritic notu şu anda 77. Kullanıcı Metacritic notu da 6.6'da. Yani bir yerde bir problem var. Bu oyunun sevilmeyen bir tarafı var. Nedir peki bu? Öncelikle şunu belirtmek lazım. Destiny başarısız bir oyun değil. Başarıyı neyle ölçüyorum? Kazandığı parayla ölçüyorum. Gayet basit. Finansal olarak başarılı bir oyun Destiny. 5 günde yaklaşık 325 milyon dolar gelir elde etmiş bir oyun. Activision mutlu, Bungie de mutlu. Fakat oyuncular çok mutlu değil. Destiny ne vaat etmişti arkadaşlar? Önce bunu hatırlamaya çalışalım. Birincisi, arkadaşlarınızla birlikte oynayacaksınız. Co-op bir oyun bu. İkincisi, arkadaşlarınızla beraber oynayıp loot düşürecek ve karakterinizi geliştireceksiniz. Üçüncüsü, bunları harika bir bilim kurgu evreninde açık dünya bir oyunda yapacaksınız. Neredeyse bir MMO'da yapacaksınız yani. Peki, bu vaatleri ne kadar yerine getiriyor veya ne kadar yerine getiremiyor? Bu saydıklarımdan ilk ikisini yerine getiriyor diyebiliriz. Arkadaşlarınızla birlikte oynuyorsunuz, loot düşürüyorsunuz, her şey güzel. Fakat geri kalanda sıkıntı var. Mesela harika bir evren yaratılmış, iyi bir hikaye için bütün malzeme orada. Fakat oyunda bir senaryo yok, bir hikaye yok oyunda arkadaşlar. Oyunda bir karakter yok. Ne sizin canlandırdığınız tip bir karakter, ne de size görev veren, efendim sizin oyun boyunca karşılaştığınız tipler birer karakter. Böyle kalburüstü oyunculara seslendirmişler. Fakat ortada bir karakter yok. Neden gidip bu ünlü adamlara bunları seslendirtmişsiniz diye soruyorum kendi kendime. Çünkü bir anlamı yok. Geçiyorum. Oyun inanılmaz hesaplı kitaplı. İnanılmaz formüle dayanan bir oyun. Oyunla bir bağ kurmanız mümkün değil. Dedim ya senaryo yok, karakter yok diye. Bu zaten oyunun içine girmenizi engelleyen bir etmen. Onun üzerine de oyunda olan değişik bir şey yok çok fazla. Oyuna bir türlü ısınamıyorsunuz. Oyunu sevemiyorsunuz diyeyim. Mesela oyuna biraz böyle hafiflik katsın, oyuna biraz böyle eğlence katsın diye bizim bu Ghost'u işte Peter Dinklage'e konuşturmuşlar. Baştan eleştiri geliyordu. Ben de diyordum adam gayet güzel konuşuyor kardeşim, problem yok falan. Ama hakikaten o ruhu verememiş. Borderlands'ın robotu gibi bir unsur çıkaramamışlar oradan. Çok ruhsuz bir ortam var oyunda. Haritalarda geziyorsunuz. İşte toz var, duman var, bilmem ne var. Görüntüye bakarsanız inanılmaz görünüyor. Fakat Hiçbir şey yok o ortamda. Ne bir canlı var, ne bir insan var, ne bir şey var. Hani gideyim bir NPC ile iki laf konuşayım, efendim hal hatır sorayım. İşte o bana bir şey anlatsın. Haritanın bir yerinde işte bir kasaba olsun, oradan işte gideyim bir şey alayım satayım. Böyle bir şey yok. Harita tasarlanmış, gidip yaratık kes abicim. Başka hiçbir şey yapma. Tamamen bunun üzerine kurulu. Ve hadi NPC yok. NPC'ler olmadığı için iletişim kuramıyoruz. Diğer oyuncularla da iletişim olanağı yok. Tower diye oyuncuların gidip üstlerini başlarını dizdikleri, efendim işte düşen itemları sattıkları, aldıkları falan bir yer yapmışlar. Herkes orada buluşuyor. Fakat bu ortamda insanlarla iletişim kurmanın tek yolu ya dans edeceksin ya selam vereceksin. Bu. Hani ne bileyim işte yakınlık bazlı bir chat imkanı olurdu, ne bileyim bir efendim text yazabildiğiniz bir mesajlaşma imkanı olurdu. Bunlar yok. Böyle olunca senin oyun içinde biriyle tanışmanın tek imkanı onu işte partiye davet etmek PlayStation üzerinden. Bu kadar. Neticede oyun dünyası yaşamıyor arkadaşlar. Oyun dünyası ruhsuz dedim ya. Hadi onu çeşitlendirecek bir takım şeyler yapılabilir. Ne yapılabilir? İşte efendim karar verirsiniz belli bir noktada. Haritada efendim şuraya git, bir dahaki sefer buradan git, şunu yapma da bunu yap. Bu quest'i yapmayı seçme, öbürünü seç falan gibi. Bu tip oyuna renk katacak, çeşitlendirecek unsurlar da yok. Ve zaten vaatlerden biri olan açık dünya dolayısıyla kesinlikle değil oyun. Son derece çizgisel. Herkes aynı yoldan gidiyor. Herkes aynı şeyleri yaşıyor ve hemen herkes aynı loot'u alıyor zaten. Oyunun senaryosu bittiği zaman her oyuncu aynı item alıyor ödül olarak. Hemen herkesin üstü başı 3 aşağı 5 yukarı aynı oluyor. Neyse, senaryoyu bitiriyorsunuz. Oyun size diyor ki kardeşim oyun bitmedi. Bak senaryoyu yaptın. Kötü bir senaryo zaten. Umurunda bile olmadı değil mi dinlediğin şeyler? Hiç ilgini falan çekmedi. İki satır yazıyla biz zaten her şeyi anlatmaya çalıştık. Yarısından sonra onları okumadım bile zaten. Eyvallah, anladım. Sen gel abicim oyundan sonra işte raid var, bilmem ne var. Daha başka şeyler de ekleyeceğiz. Sen üst baş yapmaya devam et. Kendini geliştirmeye devam et. Eyvallah, okey, süper. Ne yapayım bunun için? Abi sen gel oyundaki görevleri tekrardan oyna. İşte normal seviyede oyna. Sonra bir üst zorlukta oyna. Ne yap? İşte git PvP yap. Okey. İşte ne yap? Oyundaki dungeon vari, işte strike görevlerini yap. Peki yapayım. İşte bir kere yap, iki kere yap. İyi güzel de hiçbir fark yok. Hiçbir değişiklik yok. O kadar tekrar etmeye başlıyor ki oyun bir yerden sonra kendini. Her girdiğinizde aynı şeyleri tekrar yapıyorsunuz. Ve değişen hiçbir şey yok. Hadi zorunu yapayım desen mobların hit point'i artıyor. Başka bir farklılık var mı? Yok. Mekaniklerde bir değişiklik var mı? Yok. İyi peki tamam, madem böyle çok fazla yapmama gerek olmaz herhalde. Çünkü loot düşer. Düşmez abi. Loot falan düşmüyor.
Oyunun en büyük problemlerinden biri bu. Hikaye bittikten sonra level 20 olduktan sonra oyun tümüyle loot temelli. Neden? Çünkü 20. level'dan sonra 21, 22, 23 olabilmek için oyunda düşürdüğünüz armor itemlardaki light statına bakmanız gerekiyor. Armor'ı düşürüyorsun, artı 4 light mesela. Efendim işte kask düşürüyorsun, artı 6 light var. Bunlar birikiyor, toplanıyor. 20 olduğu zaman mesela üzerinizdeki light sayısı, sen bir level daha alıyorsun, 21 oluyorsun. Üzerindeki light sayısı 40 olunca 22 oluyorsun. İşte 23 oluyorsun, 24 oluyorsun. Bu ne demek? Sana sürekli daha fazla light veren armor gerek demek. Sen ne yapıyorsun tabii o zaman? Loot peşinde koşmaya başlıyorsun. Nasıl loot düşürürüm? Efendim vendorlarla reputation kasarım. İngilizceye gel. Var abi Türkçe'de reputasyon, vendor. Ne yapayım yani, terimler bunlar, yapacak bir şey mi? Kusura bakmayın. Ya da ne yapıyorsun? Strike'ları grindliyorsun. Strike yap, strike yap, strike yap, strike yap. Belki görev sonrası item düşer veya işte moblardan düşer falan. Ya hatta ne yapalım? Gidelim işte belli bir mekanda işte chest var. Chest'leri farmlayalım. Veya işte bir yerde moblar spawn oluyor. Onları farmlayalım. Farmlayalım da sen bana dedin ki Destiny işte 10 yıl sürecek bilmem ne. Japon oyunu çıktı abi bu. Grindliyorum, farmlıyorum, grindliyorum, farmlıyorum. Sürekli aynı şeyi yapıyorum. Sıkıcı, eğlenceli değil ki bu. Itemları düşürüyorum diyelim. 2 gün boyunca oynayın oyunu. O 2 gün boyunca aynı itemla gittiğiniz olabiliyor. Elinizdekinden daha iyisi düşmüyor. Bu bakımdan Diablo 3'ün ilk zamanları gibi oyun. Ben demiyorum ki en üst seviyedeki item'ı düşür bana, Legendary, Exotic düşür birdenbire. Ama ben oyuna bir vakit ayırıyorsam bunun karşılığında beni sürekli ödüllendir bir şekilde. Efendim artı 10 damage'lı silah düşürsün, artı 12 damage'lı silah düşürsün ama bir şey düşürsün. Ben bir işe yaradığını göreyim. Bu açıdan da son derece zayıf. Baktığın zaman ne oluyor? Ben raid yapmak için karakterimi 26 level'a getirmem lazım. Raid yapmak istiyorum, o içeriği görmek istiyorum. Ne yapacaksın o zaman? Abi sen otur sabah akşam işte chest peşinde koş. Bir yeri 2 saat boyunca dön dur, chestlerden item çıksın diye dua et. Sabah akşam PvP yap, anca item alacak kadar reputation'ın olsun. Belli ki Bungie bir an evvel bitsin istemiyor içerik. Ama içerik bir an evvel bitmesin diye de belli hacimdeki içeriği sündürüp sündürüp incecik ip olacak kadar da çekiştirmenin bir anlamı yok. O zaman da sıkıcı oluyor işte elinizdeki oyun.
Heavy ammo on the way.
Tüm bunlara rağmen Destiny kötü bir oyun mu? Hayır değil. Destiny hakikaten iyi bir oyun. Meta notunu yani 77'yi bana sorarsanız 3 aşağı 5 yukarı hak eden bir oyun. Bir kere oynanış çok iyi. Bungie bütün tecrübesini konuşturmuş. Silah hissiyatı olsun, işte efendim vuruş hissiyatı olsun, her şey harika. Zıplaması, hoplaması, haritaların ona göre tasarlanması muhteşem.
Harika görünüyor oyun. Tasarımları, grafikleri inanılmaz iyi. Müzikler şahane. Ve üstüne üstlük arkadaşlarla oynaması da çok zevkli bir oyun. Bu neslin de belki en büyük vaadi bu. Kardeşim tek başınıza oynamayacaksınız artık, arkadaşlarınızla oynayacaksınız diyor. Evet, bunu sağlayan bir oyun Destiny. Almalı mısınız? PlayStation 4'ünüz varsa, oynayacak arkadaşlarınız varsa 250 lira vermezsiniz de 150 lira verirsiniz, 100 lira verirsiniz ama alırsınız. O paranın hakkını size verir. Ha, bu oyun için gidip PlayStation 4, Xbox One alınır mı? O konuda şüphelerim var. Şu anki içerik öyle 10 yıl gidecek bilmem ne olacak falan o boyutta bir içerik değil. O noktaya gelir mi? Zamanla gelebilir. Destiny 2'de ne yapacaklar bilmiyoruz. Belki bütün bu eleştirileri dikkate alıp ona göre bir tasarım yaparlar. Son söz olarak şunu söyleyeyim. Destiny, Diablo 3'ün FPS versiyonu. Tıpkı Diablo'da olduğu gibi yaratık kesmesi zevkli. Fakat Diablo 3'ün ilk çıktığı zamankinden dahi sığ bir durumda olduğunu düşünüyorum. Zamanla belli bir noktaya gelebilir mi? Gelebilir. Fakat temel tasarım problemleri var. Bu problemlerin aşılabilmesi için baştan yapılması lazım. Yani benim gibi müşkül pesentlerin Destiny 2'yi beklemesinde fayda var diyorum. Ama siz ne diyorsunuz onu merak ediyorum arkadaşlar. Biliyorum oynuyorsunuz çoğunuz oyunu. Sizce senaryo, ıvır zıvır bilmem ne önemli mi? Yoksa hayır arkadaş benim için bunlar önemli değil. Yaratığımı keserim. Uzun da sürse bilmem ne de olsa ben loot peşinde koşarım. Gayet keyfim yerinde mi diyorsunuz? Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Mutlaka aşağıya yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.